Muş'ta hayvanlarını mezrada besleyen besiciler depoladıkları yemin bitmesi üzerine küçükbaş hayvanlarını köylerine getirdi. Hayvancılığın en önemli geçim kaynağı olduğu kentte besiciler kışın zor şartlarında da hayvanlarının bakımını ihmal etmiyor. Merkeze bağlı elli kilometre uzaklıktaki bin sekiz yüz rakımlı Yukarı Yongalı köyünde yaşayan besiciler havanın soğumasıyla yayladan indirdikleri hayvanlarını Omurlar mezrasında beslemeye devam etti. Mezrada depoladıkları yemleri biten besiciler soğuk havaya rağmen karla kaplı patika yolu kullanarak dört saatte hayvanlarını köydeki ahırlara getirdi. Besici Eyüp Omur gazetecilere yaklaşık yüz küçükbaş hayvanının olduğunu söyledi.
Biz bugün hayvanları bizim Omurlar mezrasından getirdik köye. Bizim mezrada saman bitti. Bu karda, bu fırtına, bu karda, bu siste biz bugün altı altı kilometre dört saat yol biz getirdik hayvanlarımız, şu anda biz köye gelmişiz. Yolda sis vardı, duman vardı. Tabii kardır, insan üşüyor. Artık biz alışmışız. Mezradan buraya kadar altı kilometredir. Çok sis vardı. Bazı sefer biz yolu şaşırıyorduk. Zor, çile çektik çektik zorla dört saat dört saat köye geldik.
Mezradan gelen besiciler köyde hayvanlarına kar örtüsü üzerinde yem vermeye başladı.